Asgari ücretle geçinmek zaten zordur. Yine geçinemiyorum. 17 bin de alsam yine geçinemiyorum. Yani asgari ücret az bir para ama işverenler için de çok bir para. İşverenler ödeyemiyormuş. İşçiler de o maaşa geçinemiyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Ben emekliyim, geçinemiyoruz. Hem çalışıyorum hem emekliyim, gene de geçinemiyorum. Para bir şey dayanmıyor. En azından bir asgari ücret olması lazım emek. Geçinemiyoruz.
Ne düşün hiç zordur. Yok maalesef. Yapamıyoruz. Bir kredi parası fazla olmuş, her şey fazla olmuş. Sıkıntıdır. Çok azdır. Abi ben de biliyorum nasıl olur. Allah yardımcımız olsun. Bütün Müslümanlara.
En az 25 olması lazım. 17 ile hiçbir insan geçinemez. Kiralar burada Batman'da 17 bin, 10 bin istiyorlar şu anda. Yani asgari ücretle kimse geçinemez. En az 25 bin olması lazım. Böyle giderse herkes aç kalır.
Stajyeriz. 3 milyar 750 alıyorduk. Şimdi maaşımız 6 bin olmuş mesela. Asgari ücret 25 ve 30 olmasını istiyorduk. Ama maalesef yapmadılar.
Ne olacak? 10, 17 yani yetersiz değil ki. Tabii.
Abi geçinebiliyor musun peki?
Ya.
Abi asgari ücret 17.000 TL oldu. Bizim staj paramız 17.000 TL olmuyor. Haksızlıktır bu. Yarı fiyatını vermiyorlar bize. Yarı fiyatını verseler belki hayatımızı yaşayacağız ama olmuyor ha. Şimdi bana veriyor 5,5 milyar. 5,5 milyar veriyor bana. Ben buradan gidiyorum bir elbise alıyorum. 1 milyar param gidiyor. E hani bunun parası ne kaldı, ben ne yiyeceğim?
Güzeldir yani. Fena değil. Biraz geçim zor. Biraz şu zamlar da olmasaydı güzeldir. Başka odur yani. Bu zamların kalkması.
Ücretin 17.000 TL olması aslında hiçbir şey fark etmiyor ülkemizde. Yani bu zamların durmadığı sürece, bu kiraların, bu genel gıda zamların, bunların durdurmadığı sürece asgari ücret 20, 17 değil de 27 bin bile olsa boştur. Çünkü öncelikle devletin şu anda bu enflasyonu durdurması gerekir. Bu genel zamların, bu marketlerin, bu bakkalların, bu özel sektörün biraz peşine düşmesi gerekir. Ve bunun üzerine durması gerekir. Bunun üzerine durmadığı sürece asgari ücretin yıllık %50 zam olması bu halk için hiçbir şey ifade etmiyor. Daha çok zam olduğu sürece asgari ücrette genel olarak gıdada insanın yaşayabilecek alanda daha çok zam oluyor ve bu bizi hiçbir şekilde, keşke bu 2015'lerde falan asgari ücret 2000 TL, 3000 TL civarında olduğu zaman keşke o dönemlerde olsaydık. En azından o dönemlerde yani masraflarımızı karşılayabiliyorduk. O zaman ben bir çeyrek altını 200-180 TL alırken şu anda o zamanki asgari ücretle ben 15 tane çeyrek altını alabiliyordum. Şu anda 17.000 TL ile kaç tane? 5-6 tane alabiliyorum veya alamıyorum. Yani öyle yani durumu bu şekilde baktığımız zaman bile anlayabiliyoruz. Yani onun haricinde ben bu asgari ücretten pek memnun değilim. Aslında asgari ücretten ziyade asgari ücret insanı tatmin edebilir ama zamları durdurmaları gerekir. Yani bu büyük market zincir marketlerinde daha asgari ücret 2 gün önce belli olurken Zincir marketler, adını almayacağım da, o marketler bir ay, 1,5 ay önceden zamlarını zaten yaptılar. Yani biz şu anda bu ayda biz asgari ücret zamlı almayacağız. 11.500 alacağız. Ama zincir marketler asgari ücrete güvenip bir ay önceden zam yaptığı için şu anda onun açıklığını yaşıyoruz. Yani ben 17.000 TL asgari ücret almış gibi bu ay ben alışverişimi yaptım. Çünkü zincir marketler o şekilde yükseltti. Ama ben daha asgari ücretimi daha ocağın 15'ine daha şeye geçecek. O yüzden bu asgari ücret pek tatmin etmiyor.